Bu senin yatağın, bunu koru. Ne? Oh, çok sıcak. Arkadaşlar video öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün değineceğim bir tane konu var. Zaten video başından görmüşsünüzdür. Video başına büyük ihtimalle craftrise ne yaptım başlığı gibi bir şey atmışımdır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün veya dünden önce olması gerekiyor. craftrise bakıma girdi. Ve bakıma girme sebebini açıklayacağım. Çünkü bayağı bir insan yorumlara yazmış. Abi craftrise kapandı neden diye sorular sormuşsunuz bana. E bunun sebebini söyleyeceğim sizlere. Tekrar önüme gelirse şöyle zıplama ama yalnız kanka. Bir daha önüme gel. Şuradan yapıştıralım sana yumruğumuzu. İki sağ solunu yaptım. Arkası duvarda. Kestim ama. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hile koruması gelmişti en son güncellemede ve bu hile koruması bazı arkadaşlarımızı olumsuz etkiledi. Mesela haksız ban yiyen arkadaşlarımız da oldu. Bot böyle kafasına göre banlıyordu bazen, beni de banlamıştı. Ben troll videosu çekiyordum ve bot beni banlamıştı abi. Bot böyle uygunsuz gördüğü şeyleri banlıyor olabilir. Ayrıca lagınız çıktıysa, adama uzak vurduysanız gene ban yemiş olabilirsiniz. Artık bu sorun çözüldü. Dünkü bakımın sebebi buydu. E sadece arkadaşlar fly açanlar, ayrıyetten de uzaktan vuranlar için güncelleme geldi. E, yeni yapılan sistem bunu algılıyor otomatik ve ban yiyorsunuz abi bunu gördüğü zaman. Hile açanlar kısacası banlanıyor direkt. Hile koruması gelmesi şarttı zaten. Burası kimin base'i? Mavi değilmiş, tamam. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum size. Çok güzel bir Minecraft sunucusu tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına zaten I P bıraktım ben. bir nokta on altı nokta beş sürümüyle girebilirsiniz. Sunucuya geldiğimizde arkadaşlar ayın başına ödül kazananlar burada gözüküyor. Yani sezon ödülleri gözüküyor. Buradan depo yükseltmelerine bakabiliriz. Buradan görüntülüyorum hemen. Ayrıca arkadaşlar buraya komut yazarak bakabilirsiniz. Her gün bu sunucuda güzel hediyeler oluyor. Buradan hemen ilk günkü ödülümüzü alalım. Bize ne verdi arkadaşlar? Demir külçesi ve elma verdi. Buradan markete giriyorum. Buradan oyun parasıyla kırık taş vesaire alabilirsiniz. Sunucu hakkında fazla bir şey bilmiyorsanız slash asistan yazalım. Ve burada arkadaşlar her şey yazıyor. Bu arada Discord'larına gidebilirsiniz aklınıza bir şey takılırsa. Burada zaten bırakmışlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan tıklayıp gidebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar ada paneline geldik. Dilerseniz arkadaşlar buradan is create yazın ve bu şekilde adınızı oluşturun. İsterseniz oradan panelden oluşturabilirsiniz. Ve adımıza geldik. Benim şerefim arkadaşlar slash darkness altmış dokuz komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım, yani fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucuda hepinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Eskiden de bu sistem vardı. Ben ban yemiştim. E, makro açmadım, hile açmadım, bir şey açmamıştım. Jitter yapıyordum ben arkadaşlar. on beş C P S'i geçtiğim için ban yiyordum. Ama tabii eskiden galiba on beş C P S'in üstü yapmak yasakmış. Ben bunu bilmiyordum. Yasak olma sebebi de çok değişik. Bence yasak olmamalı. Abi oradan vurursa ölürüz yalnız. Şu yolu büyüteceğim o yüzden ben. Heh, gel. Ölür müsün dostum oradan? Tamam, kestik seni. Yapılacağım. İşte ben o zamanlar U S C Metap oynuyordum. Ve jitter yapmayı güzel öğrenmiştim. Jitter yapıyordum. Abandım abi, on beş C P S'i geçiyordum, ban yiyordum ya. Böyle bir şey vardı eskiden. Hala da var da. Onu niye kırdın ki şimdi sen? Craftrise'ın ilk oynanan dönemleri zaten hile boldu. Oynayanlar bilir. Bunu siz de şahitsinizdir. Yükseleyim.
Yapıştır abi. Düştü mü? Damage'ini yedi bu. Üflesem ölecek gibi. Tamam öldü. Ama çaprazda biraz sorun galiba, bize gelecek direkt. İtemleri alayım ben. Ateş topu almasam daha iyiydi aslında da. Neyse devam edelim biz. Faruk! Base'ine dön. Allah Allah. Base'ine döndü. Emir veriyor bana. Gelsin bakalım, bekleriz. Takıldı bloğuma. Tam damage'ini yedi. Şunu da ye ateş topunu. Aha bana geldi o. İsabet etmesi iyi olmadı. <laughs> Dur bloğum da kalmadı. Yandık bu sefer. Yandan vurursa ölebiliriz. O gelmeye çalışsın, bekliyorum ben onu orada. Gel bakalım. Mükemmel bir atlayış. Dostum yukarı mı çıkacaksın? Üst olan kazanır. Üst, Allah burada sınır varmış. Bir saniye şurayı büyüteceğim ben. Büyük ihtimal o da gelecek yanıma şimdi. Şurayı büyüteyim ben, genişleteyim. Gel gel. Uzan bakalım, yollarımız uzansın. Şu iki blok koyarsak tamam. Yapıştırdım sana buradan. Aşağı gider misin bro? Gittin. Adamı bayağı kızdırdık şu an. İçinden sövüyor. Bak chatten de sövüyormuş. Pardon. Ateş topu mu atacaksın sen? Fare. Şu an tek it. Hatta iki it. Üç it. Dört it. Beş it ki öl artık. Heh, kırıyorum. Kırdım. Arkadaşlar bir tane jump'ımız var bence. bir, iki, üç. Oldu mu? Olmadı gibi. Sakin. Koydum blokları. Tekrar koyacağım. Aldık herhalde. Abi yaşatmam ki ben seni. Ortaya kaçarsa yandık zaten. Yani orada jump yapayım derken öldüm zaten. Boostlaması daha kötü oldu bizim için. Lan ne yapıyorsun? Abi setimiz yok. Bu adam bu adam oradan niye zıpladı ki şimdi? Önüme gelirse ölür bu adam. Gel bakalım. Şu yandan yumruğumu. Bir daha gel. Şu yandan yumruğumu ye. Ve kolay. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Arkadaşlar vantilatörü açsam ayıp olur mu acaba? Ses gelir mi videoya bilmiyorum. Şu an piştim, yandım, yandım, bittim, kül oldum. Affınıza sığınıyorum. Şimdi bak buraya geçtim ya, adam telaşa kapılacak, seyret. Hatta base'inden çıkmadı ki bu. Önüme gel. Takıldın bloğuma. Tekrar gel. Gene takıldı. Gene takılacak. Bir daha gel. <laughs> Abi adam oyuncak ettim adamı ben. Bir daha gel. Tamam. Yumruğumu yedi. Buradan mı çıkacaksın? Gene koydum bloğu. Aşağı düştü. Kırıyorum seni. Abi oyuncak ettim adama. Adam salma kararı aldı artık. Yo. Gel önüme. Ye bloğu. Gelmeyeceğim mi önüme? Şakacıktan oynuyorsun diyorsun bana. Takıldı bloğu. Ölebilirim bu sefer. Dur sakin olacağız. Sakin olacağız. Abi direkt acımayacağım, adamı keseceğim ya. Gri de gelmiş oradan. Ne alakaysa ben de bilmiyorum Gri'yi. Kesti herhalde adamı da. Abi o kill benim de niye sen onu kestin ki? Ben biraz yükseleceğim. Adamı tanımıyorum şu an. <laughs> Tanımıyorum ne alaka lan? Dur, setini bilmediğim için. Ne seti bunun? Tam beni gördün mü bu? Ufaktan şöyle inemeçli dalgalanmalar mı yapsak acaba? Oradan da sen F beşte bakıyorsun da popondan yiyeceksin şimdi. Popona bak. Arkana bak, arkana. Beri bak, beri. Kestik herhalde seni. Misafir ol gel bana. Oğlum sen de mi set çektin lan manyak?
Aha. Deli çıktı adam. Vallahi. Yüksel yüksel yüksel. Oradan zıplayacak bana, dayanamayacak ki. Dedim abi, inanmadınız. Şöyle geç, ufaktan yumruğum tatacak da. Nereden çıkacağına bağlı. Abi canım az, niye kaçıyorsun ki sen şimdi? Şuradan vursak gittin aşağı. Sana bir şans daha mı versek acaba, bilemedim şu an. Ay yandaymış zaten adam. Bak yeşille bana gelmeye çalışmış. Gri de bana gelecek. Ben birazcık yeşille ilgileneceğim. Ama beni kırabilir şu an. Ben bu riski göze alıyorsam siz de like atıyorsunuz, tamam mı? Elmas set dizmediyse sorun yoktur bence. E bakalım bir nasıl. Aha. Oğlum. Yatak kıramayacağız bu arada. Keşke griyle <laughs> ilgilenseydim. Kötü oldu bu konumlar. Buradan vursak. Aha. Çok değişik konumlar. Bir kalbim kaldı. Hayır! Son anda. Bir de yükseliyor ya adam. Manyak ötesi manyak hem de adam. Benim yatak gitti, biliyorduk zaten böyle bir şey olacağını. D M C'niye otur aşağı. Öl bakalım. Bunu kestim. Öleceğim şimdi. Bak yeşil git başımdan. Abi risk aldık zaten, git başımdan. Hayata yokmuş zaten, iyi oldu ya mor elemem. Bir de yeşil ellerim. Ama gapple alacağım ilk. Kılıcım ne benim? Demir kılıç, tamam. Buradan kazma baltanı çek. Adamsın kırmızı, bana mı? Niye adam olduk ya? Şimdi ben griye gideceğim. Bakalım onun base'i bu taraflarda bir yerdeydi diye biliyorum. Bence arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ortadan gidelim griye. Hepsini ben kıracağım. on beş tane diamond'ım var. Ateş topu yememem şartıyla. Base'ine gelmiyorsa sorun yok. Tam beni gördü şu an. Bunları basacağım abi. Koruma kaç olduk? üç olduk. Mükemmel. Ee, başka neyim var? Ender Pearl alacağım bir tane. Geliyor adam bana. Gelsin bakalım. Davetsiz misafir olmayı çok seviyorlar zaten. Heh gel. Ok mu aldın cidden mi? Çok canım gitti. Niye böyle oldu? Ne yapıyorsun deli? Aha. Risk aldı. Gel bakalım. Öldün ki. Tek it. Tek it atacağım sana. Tek. Adama ciddi ciddi ben vuramadım mı orada? Hala bana ok atıyorsun dostum. Öleceksin. Tek it yedim bak. Sıra yeşille. Bu da ortaya geldi ve benim olduğumu anlamadı herhalde bu sefer. Kaçamakla oynuyor baya. Oradan beni aşağı atamazsın ki bro. Bak kafan atlıyormuş gibi. Kafan atlıyormuş gibi yapacağım. Ama hissettireceğim bunu sana. Tamam. Bak, aşağı düşersen mutlu olurum. Gitti aşağı, tamam. Çok tamam dedim. on altı tane diamond geldi adamdan. Bence bir tur keselim, sonra bir daha koruma basalım. Nasıl fikir ama? Tamam, gel bakalım. Koruma dördü basayım da ölümsüz olayım da görsün adam. Hatta bir ceza verelim, belki çıkana kadar kesiyormuşum. Falan da filan da. Şuradan blok da aldım. Duvara sıkış. Ender Pearl'üm de var aslında, bunu kullansam mı bilemedim şu an. Bloklarımı alayım. Şu önden kırarsam tatlı olacak. Ee, kırdım yatağını. Arkasına geçeyim bir anda şaşırsın. Gel. Baka girdim. Hiç sıkıntı yok. Tek it. Bir it, iki it, üç it, dört it ve kolay.